Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz aslında kendimize bir soru sormamız gerekiyor. Bilinçli farkındalığa uyanmak ve hayat e, gayemize, idealimize uyanmak adına. Ne istiyoruz? Daima ara. Bugün altın ararken bakır bulursun, yarın bakır ararken altın. Hayaller. Hepimizin hayata dair, yaşamaya dair hayalleri var. Hepimiz hayattan bir şeyler istiyoruz. Önemli başarılar elde etmek ve saygınlık kazanmak istiyoruz. Hiç kimse kendini gösteremediği, kendini yaşayamadığı, mücadeleden yorgun düştüğü, çıkmazlar arasından geçen bir yaşam hayal etmez. Herkes hayatıyla farklı bir şeyler yapmayı hayal eder. Herkes farklı olmak ister. Ama ne yazık ki isteklerimiz bu yönde başlarken, ama çoğumuz kendimizden ne yazık ki belli bir yaşa geldikten sonra vazgeçtik. Hayallerimizden vazgeçtik. Onlara ulaşamayacağımıza şartlandık ve ölmelerine izin verdik. Sahip olduklarımıza razı olduk, şartlarımıza boyun eğdik. Başarı hep başkalarına ait, şans hep başkalarına güler diye düşünmeye başladık. Hayal kırıklıkları, zorluklar, günlük problemlerle mücadele ve bezginliğin arasına sıkıştık ve bunun kaderimiz olduğuna inanmaya başladık. Hedef mi dediniz? Benim hedef belirlemeye vaktim yok diyebiliyor birçoklarımız. Kendimi eve zor atıyorum, işim başımdan aşkın diyoruz. Motive olamıyorum. Her şey iyi güzel de ben motive olamıyorum diye eleştiren birçok danışanımız var. Kendimi yeterince güçlü ve enerjik hissetmiyorum. Ne yapayım, ben böyleyim işte diyor birçokları. Peki hayalin ne? Bahse girerim ki net bir cevabın yok. Seni heyecanlandıran bir hedefin yoksa kendini güçlü ve enerjik hissedemezsin. Amacı olmayan insanlar motive olamazlar. Harekete geçemezsin. Başarılı insanlara bakın, onları heyecanlandıran, enerji veren, gece geç yatırıp sabah erken kaldıran, hayatlarına anlam veren, bir sonraki günü sabırsızca beklettiren, hayattan tat almalarını sağlayan hayalleri ve hedefleri vardır. Bir yaşam gayeleri vardır. Yürüyüşlerine bir ritim katan, sempatik kılan, gözlerine ışıltı veren, yaşam ışığı veren hayalleri vardır. Ulaşmak istediğin bir hayalin yoksa çalışmaktan zevk alamazsın. Yorulursun, sıkıntıdan patlarsın. İşin bitmesi ve bir an önce eve gitmen için gözün sürekli saatte olur. Mutsuzluğun evde de devam eder.
Hayallerini ve ideallerini e, bıraktıysan bari yaşamayı elden bırakma. Bir hayalin yoksa paparazzi ve popstar programlarının veya futbol takımlarının fanatik bir taraftarı ya da mahallendeki video kulübünün en gözde üyesi olursun. Günde dört beş saat amaçsızca televizyon seyredersin. Medya kuruluşlarının gündemini oluşturmasını beklersin. Hedeflerinin, hedeflerin olmadığında hayatına sen yön veremezsin. Kendine olan saygını kaybedersin. Patronu suçlarsın, şansı suçlarsın, anne babanı suçlarsın, şartlarını suçlarsın, hükümeti suçlarsın, kaderi suçlarsın. İçindeki boşluk hissi büyür de büyür. Ve bu boşluk hissi öyle bir derin kuyuya dönüşür ki o derin kuyu zaman içinde seni içine alır, hapseder ve yutar. Toplumumuzdaki mutsuzluğun çoğu insanların nereye gittiğini bilmemesinden kaynaklanıyor. Hayatlarının bir anlamı ve amacı olmamasından dolayı keyifsiz, kızgın, yabancılaşmış ve düşmanca bir haldeler. Ne diyordu ayet-i kerime? فَمَا اَيْنَ تَسْحَبُونَ. Bu gidişat nereye doğru? Dolayısıyla insanların nereye gittiğini bilmesi gerekiyor. Nereden geldiğini bilmesi gerektiği gibi nereye gitmesi gerektiği konusunda da net bir bilgi sahibi olması ve hayatını ona göre inşa etmesi, imha değil inşa etmesi lazım. Oysa birçoğumuz bunun farkında olmadığımız için hayatımızı inşayı bırakın, elimizden gelen bütün imha yönlerini ne yazık ki kendi üstümüzde tatbik ediyoruz. En fakir adam kuruşu olmayan değil, hayali olmayandır aslında. Hayallerimiz ne ise biz de uyuz. Hayallerimiz kadar büyüyüz, hayallerimiz kadar varız. Hayallerimiz yoksa biz de yokuz, sadece varız. Büyük adamların büyük hayalleri vardır. Hayatta başarılı ve zengin olanların çoğu okulda dibe batanların arasından çıkar. Notları nedeniyle değil, hayal güçleri sayesinde. İyi notlar ilginç bir hayata sahip olmanızı sağlamaz. Hayal gücünüze, gücünüzse sizin iyi bir hayata sahip olmanızı vesile kılabilir ve bunu temin eder. Çünkü hayallerinizin peşinde koşabiliyorsanız varsınız ve yaşama motivasyonunuz var demektir. Evet değerli canlar, hayallerinizin peşinde koştuğunuz ve onları gerçeğe dönüştüğünüz bir hayatınız olması dilekleriyle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusuna buluşana dek hoşça kalın.